Evet değerli arkadaşlar, selamünaleyküm. Herkese iyi akşamlar. Evet arkadaşlar, Reygras'ı görüyorsunuz. Burada otlatma yapıyoruz şu an hayvanları. Şimdi yan tarafa da iki buçuk dönüm bir yerimiz vardı arkadaşlar. Torunoğlu tohumculuktan tefgras getirdik buraya. Ee, bu tefgrasla tefgrası ekeceğiz arkadaşlar. Oğlan on beş yaşında, elemana öğrettim. Universal var. Universal'le kaz ayağının e, yaylarını iptal ettik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an toprağa ufalama yapıyor çocuk. Ee, biz de öğretiyoruz. Öğrenmenin yaşı yok. Şimdi buradan tefgrası ekeceğiz bu yan tarafa arkadaşlar. Ondan sonra burası bitecek tabi Mayıs sonunda, biliyorsunuz. Bu reygras bitecek burada. Ee, zaten keçileri otlatıyorum sadece şu an. Ondan sonra arkadaşlar burayı da tekrardan ya sudan sorgun otu ekeceğiz ya da e, tefgrasa yine Torunoğlu'ndan tefgras getirip bir kilo iki yüz elli gram gibi e, tefgras ekeceğiz arkadaşlar. Şu anda ayın kaçı, işte yarın ekeceğiz. Ayın yirmi beşinde ektiğimizi düşünürsek önümüz ayın yirmi beşinde elli santim boya ulaşması gerekiyor bunun. Yani e, bunu önümüz e, ayın, yani Mayıs ayının yirmi beşi ile otuzu arasında kesinlikle kırk ya da elli santim boya ulaştırıp ilk biçimimizi balya yapıp ondan sonra kardeşlenmeyi sağladıktan sonra da hayvan otlatmaya burada devam edeceğiz arkadaşlar. Ee, şimdi sorusu olan arkadaşlar oluyor bazen. Bir tanesi yazmış geçen de. Short'la ben bir çekim yapmıştım. İşte kilot giymedin mi? Üçgen kilot yok mu abi? Beyaz kilodun yazmış. Biz ailecek incir yaprağı takıyoruz önümüz arkamız arkadaşlar. Çünkü biz fakiriz. Anlatabiliyor muyum? Hani e, böyle dalga geçen arkadaşlara da buradan çok selamlar gönderiyorum. Anladın mı? Ee, ne diyeyim? Ramazan gününde bir şey diyemedim. Onlara da saygı duymak lazım. İşte durum böyle arkadaşlar. Tefgras olayı defalarca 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 böyle toprağa işlemen gerekiyor. Ee, o yüzden çok zor ekimi. Yarın inşallah arkadaşlar uygulamalı burada göstermeye çalışırım. İyi kötü bildiğim kadar.
E, kargomuz gelmiş. Yarın gelecek, elimize ulaşacak. Hava da yağıyor. Tam bu e, havanın yağması bu tefgras olayı için çok iyi. Hemen üstündeki hava alma durumunu kapatması için. Zaten bu yaştıktan sonra en geç iki gün içinde sulamamız gerekiyor. E, sulamazsak arkadaşlar üçün birini alırız bu işten. Çünkü barut gibi bir tohum. Çok küçük bir tohum. O yüzden değerli arkadaşlar e, bunu bu şekilde ekmemiz gerekiyor. Burada daha önce tabancamızı göstermiştim. E, tabanca burada kuruluk zaten. Hemen atıma başlayacak. Greslendikten sonra arkadaşlar bu şeyle dönüyor. Turla dönüyor. Buradan atıma başlayacak. Durum böyle değerli arkadaşlarım. Herkese saygılar, sevgiler. İyi akşamlar, hayırlı iftarlar.